He.
Hı.
Abi yapacak ya. Akacağım amına kıracağım telefonunu ya. Bayram niye tartışıyor?
Şiş. Ha? Kim?
Tarım tarım şu an.
Tarım Şerif.
He.
Kimden?
Bayram.
Hangi bayramdan?
Tartıştılar da işi gidiyor bir şey bir şey.
Hangi bayramdan?
Ha bunu çek ha buradan ya.
Hangi şey bayramdan mı? Manyaktan bizim manyaktan. Ha? Kavga etti mi birbirinden? Ha?
Çek.
Kovboy Kamil.
Çeksin bak.
Parayı peşin ver.
Veririm parayı abi.
Parayı peşin. <laughs> Ay, ayıbın namına koyayım. Parayı peşin ver.
Hadi.
Parayı peşin ver de.
Hadi uçak.
Sikilmiş gibi bir alnın var ha amına koyayım.
Yoruldum da oğlum ya.
Ha?
Çalıştım da.
Siksene sene böyle olmazdın.
Baksana.
Bakayım.
Babanı nasıl seyretmezsin?
<laughs>
<laughs> Yıllara çek. Menderes'i de izlediler.
Parayı alayım da çap parasını.
<laughs> Sen evlatlık alabilir miyim? Ha?
Gücün yetmez gücün.
Nasıl yetmez?
Gücün yetmez amına koyayım.
<laughs>
Ben her gün içeyim on bin liralık sigara.
Ha? Ben sana iki parlament alacağım.
Ben sana bir tane para.
Dokara mı çekiyorsun?
Ha?
Çek bunu dok. <laughs>
Şişko'ya vereyim onu izlesin.